Şubat kimseye çekmedi. Elleri vardı, siz bilmezsiniz. Ben tek başımaydım, onlar ise yalnızdı. Şubat'tan kalan bir gece yarısıydı sanki bütün caddeler. Yine yenik ve gazetesiz ayrılıyorduk bir çağdan. Çağın canı cehenneme, cennet nereye düşer şimdi? Annesinden dayak yerken sorunca çocuk. Ellerin vardı, sen de bilmezdin. Hatırı sayılmak kimsenin aklına gelmeyen bir yoksul gibi karşında duruyordum. Senin için ıslak mendilleri kurumuş evlerin önemi yoktu. Patron Halil, ilk posta teşkilatı ve çekinerek kızın evinde ayaklarını uzatan babaların. Kaldım. Bir yanım alacaklı tarih, diğeri aşk. Radyoların canı cehenneme. Ben bir şey demesem Allah yine de anlıyordu. Elleri vardı demedim kimseye. Başına ne gelirse hepsi yaşamaktan. Ve bir çocuğun oyuncağının ardında yitip giden elleri, iki keder arasında gülmek doğru sayılmaz. Bir parkın yoldaşıydım sanki. Hiçbir Richter tespit edemese de Richter'in canı cehenneme. Titriyordu elleri. Elleri vardı, siz bilmezsiniz. Bir gülse kansere ve bana, yani durmadan çocukluğundan bahseden bana çare bulunacaktı. Birkaç damla kan sızardı gözlerinden. Bolşevikler tövbeye dururdu. Aylardan Şubat, güneşini avuçlarında saklayan bir uçurum gibi sessiz. Yaşamın canı cehenneme, gözlerin doluyordu.